Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan süsü yapıyoruz. Bu arada şimdiden bu, bugün yirmi üç Nisan olduğu için yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Hadi ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım, ben yapacağım.
O ses ne? Dur ben de burayı yapayım.
Bunlar benim, bunlar benim, bunlar benim. Yıldızları yapmana izin vermiyorum. Şimdiden başlayayım, zaten çok yırtmış. Noktalar çıkıyor. Ya çıktı işte. Salak. Nerede? Şurada mı?
Koyamadım ben senin üstünde. Arkadaşlar roketlerimizi çıkartmaya devam ediyoruz.
Bu roketlere ne yapacağız Eymen?
Ne yapacağız? Asacağız.
Nereye asacağız?
<laughs> Eve.
Bugün günlerden ne?
Çarşamba. Çarşamba.
Çarşafa dolanır.
Çarşamba.
Evet. Bilmiyor muydun?
Ya.
Biliyorsundur ya.
Ben uçuruyorum.
Ne uçuruyorsun sen ya? Roket mi uçuruyorsun?
Hı.
İpimiz nerede Eymen? Bunları ip asmamız lazım ya.
Benim ipim yok.
İpin yok mu?
Hı.
Nereye gitti senin ipin?
Nanama.
He?
Nanama.
Nereye?
Nanama.
Orası neresi ya?
Nenemin nenesi.
Nenesinin nenesinin evine mi gitti?
Annemin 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 evi. <laughs> Annemin evi.
Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle bir ay yıldız var. Bunu ay yıldızını geçireceğiz ipe.
O ay değil mi ay?
Böyle ay yıldız oluyor işte. Ay ve yıldız, ay yıldız oluyor.
Hı.
Evet. Böyle roket.
Onların gerçek ismi ay ismi.
Roketler böyle bu şekilde yapacağız.
Ay yıldızı.
Bakalım nasıl olacak.
Kötü olacak.
Biz bir ip bulup geliyoruz.
Bye, ben de geliyorum. Evet arkadaşlar. Ay yıldızımızı e, ipe bağlayacağız. Sen hala yapıyorsun.
Siz bunu yapabilir misiniz arkadaşlar?
Yapamazlar.
He?
Yapamaz.
Bunu yapabilir misiniz?
Ha. Düşürme, parasını ödersin ha. Onu
Ödemeyeceğim, bana ne? Ne ödeyeceğim?
verme.
Hayır, ödemeyeceğim.
Ödeyeceksin. Ödeyeceksin.
Bunları böyle arkadaşlar ipleri böyle delikten geçireceğiz, bir ucunu bir delikten.
Geçiyor.
Sonra ne yapacağız Eymen?
Ne yapacağız?
Diğer delikten geçireceğiz.
Ne ne yapacağız?
Hayır.
<laughs>
Diğer delikten geçireceğiz.
Sonra oraya ne koyacağız?
Ne nenesi ya? Dede koyacağız buraya, dede.
<laughs> Ne koyacağız?
Böyle arkadaşlar bak. Bu bir ay.
Ay ay ay. <laughs> Onu dışarı asacağım ben.
Ayın yanına yıldız.
Nenem. <laughs> Yok, nenem.
Bak yıldız arkadaşlar. Yıldızı hiç görmediniz hayatınızda.
Küçük yıldız da koy.
Bu deniz yıldızı.
Deniz. Deniz yıldızları. Bizim sınıfın adı Deniz Yıldızları.
He.
Arkadaşlar bak. Böyle bir şey çıkacak. Bakalım, çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak.
Onu duvara asmayacağım.
Al hemen sen buna devam et.
He. Çünkü
Bir tane daha yıldız geçir.
hep yıldız içeceğim.
Ben şimdi roket geçireceğim. Roket ne tarafa gitsin?
E, bence şu tarafa dirsin.
Böyle olacak mecbur.
Evet.
Hop, böyle bu tarafa doğru uçması lazım.
Uçak bu. Ya bence şöyle uçmuyor roket. Böyle kalkıyor ya.
Hmm. Gökyüzüne uçacak diyorsun.
Evet de gözünü açacak.
Hmm.
Ben şuradan başlıyorum.
Arkadaşlar ipten geçirmesi biraz zahmetli iş olsa da aslında eğlenceli.
Bir gün ben... Yok çok kötü ya.
Çocuklar için keyifli bence.
Çocuklar için çok kötü. Sen çocuk musun?
Bak bunu böyle delikten geçiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın.
Ben de değilsin.
Aynı böyle bakın çocuk. Geçirdikten sonra diğer delikten geçiriyorsunuz, üstteki delikten. Ama biraz zahmetli iş. Böyle. Çocuklar eğlence olsun diye yapıyoruz ama daha çok biz yapıyoruz. Biz bunu çocuklara mı aldık, kendimize mi aldık bilmiyoruz yani.
Ben hep... <laughs> Ben de aldım.
Hı hı.
Sonra ben ilerleteyim birazcık da.
İlerlet tabii ki de. Şimdi bir tane roket takayım ben sende.
Roket mi?
Hı hı. Ben iki tane yıldız takacağım şimdi.
Ya bana ne? Sen roket tak.
Ben roket taktım bir tane.
Ben roket takamıyorum.
Roket takarsın ya, iki tane deliğinden geçireceksin.
İki tane deliğinden.
Ha, şunun gibi iki tane de.
Oo çok zor, bana ne? Ben yapamam onu.
Yaparsın yaparsın. Senin yapamadığın tek şey var. O da uslu durmak.
Ben bunu masada bile çevirebiliyorum.
Bak. Masada bile uslu durmuyor.
Ne?
He?
Kim?
Sen.
Bak ben bile ısı. Bu bile ısı durmuyor. Baksana. Baksana hep dönüp duruyor. Ah kafam bir yer uçuruyor.
Kafadar kardeşlerin diğeri hasta.
Hangisi?
Muhammed Mustafa.
Muhammed Eşek.
Taha Eymen de yanımda. Az önce düştü. Kafasını birazcık incitti. Düz yolda yürürken düşüverdi.
<laughs> Ben bir deliyim.
Galiba nazar vardı. Nazar çıktı.
Nazarın eşeği çıktı. Vallahi eşeği çıktı.
Arkadaşlar iki yıldız bir roket yapıyorum ben. Siz isterseniz üç yıldız bir roket yapabilirsiniz.
<laughs> Aynı yere vurdum.
İsterseniz dört yıldız bir roket yapabilirsiniz.
Bir de aynı yere vurdum. Bir merdivenden düştüm. Bir şeyden düştüm.
Aynen. İki defa merdivenden düştü. Aynı yeri yardı.
<laughs>
İkisi de aynı yer. Bak geç, yine bugün düştü. Yine kafasını burasını yardı.
Üç kere yardım bir de.
Üç kere aynı yeri kesti. Bir tanesini ilk kez düştüğünde buraya on bir tane dikiş attılar.
Evet.
Sonra düştüğünde e, burun gibi oldu. Şişti. Tekrar aynı yere vurdu. Şişti.
<laughs> Aynı yer oldu hep. Hep aynı kanadı yeri.
Hep aynı yere. Hı hı.
Hep yuvarlak oluyor.
Hı hı.
Bir de merdivenden düştüğüm, binada düştüğüm zaman doktora götürdünüz.
Evet, doktora götürdük. Üç tane dikiş attılar. Üç.
Evet. İğne bile yaptılar.
Ama hiç ağlamadı Taha Eymen.
Evet.
Çünkü ağlayacak bir şey yoktu. Sadece beni neden buraya getirdiniz diye biraz mızıklandı.
Bir de hıngır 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 ağladı.
Evet, düştüğü zaman çok ağladı çünkü kanamıştı. Bayağı kanamıştı arkadaşlar.
İyi ki doktora etmişiz.
Evet, doktora gitmeseydik doktor derdi ki niye geç geldiniz?
E randevu almamıştık bir de değil mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar.
Şöyle olsun bence ya.
Bu,
Ha, sen niye öyle yaptın?
bu etkinlik TÜBİTAK, TÜBİTAK yayınlarının çıkarttığı Meraklı Minik etkinliğinin kitabı arkadaşlar.
Ama bunu parayla mı aldınız siz?
Bunun aylık her ay geliyor bize. Ben iki yıllık abone oldum. Yaklaşık altı liraya falan denk geliyor. beş altı lira civarı.
Ya bunlar parayla mı alınır?
Ama teker teker alırsanız da dokuz lira civarı.
Uf, çok... Ben bir sürü roket takacağım.
Güzel etkinlikler oluyor. Yani tavsiye ederim. Bizim Eymen yapmak istemese de zorla yaptırıyoruz.
Ya, ben çok şey
Evet, hiç yapmak istemiyor. Bunu bile zorla yaptırdık.
e, bunu yaparken düşmüş.
Tembel, tembel çünkü. Tembel.
Tembel teneke.
Ya, uyku olsun buna, yatsın.
He, şuraya yattım.
Yani.
<laughs> Arabada bile uykuya demiyorum.
Evet.
Bebekken de öyleydi.
Bebekken de uyuyor da hala uyuyor.
Videoyu uyku Eymen koyuyordu.
Ama Muhammed öyle değil. Niye yıldız koymadın hiç? Yıldızları en son mu koyacaksın?
<laughs> Yanlışlıkla yapmışım öyle.
Tamam olsun, bir şey olmaz.
Bebekken hep öyle değildim ama.
Hı hı.
Evet, evet derdim. Hep Muhammed de ilgileniyordu, benimle ilgilenmiyordu.
Hı hı.
Çünkü hep uyuyordum. <laughs>
Arkadaşlar güzel olacak gibi ha.
Muhammed kamera, Muhammed ne yapıyor kamera?
Roketler yıldıza doğru uçuyor. Bir tanesi yıldızdan tersine döndü. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Nasıl oluyor? Aynı böyle olacak.
Güzel oluyor bence.
Bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Dur ben yıldızı takayım mı? Ki indi.
Bugün kameramanımız Muhammed Mustafa. Biz o mu?
Evet arkadaşlar.
Kameraman olmak istemiş bugün.
Kendini göster aynada. Ha, beni kendini göster.
Benim hayalim çok hayalim var.
Hmm, neymiş?
Uzayda kalmak.
Uzayda tokat yemek.
Ben uzayda çok uzayda uzayda yıldızları görüyorsun.
Uzayda ne görürsün? Yıldız görürsün.
Ama gece olunca.
Uzayda yaşanır mı Eymen? Onu söylesen bana.
Uzayda yaşanmaz tabii.
Niye?
İşte <laughs>
Uzayda hava var mıdır?
yoktur.
Uzayda yaşayan canlı var mıdır?
Ama orada nasıl nefes alacaklar?
Evet. Astronot ne biliyor musun astronot?
Hı.
Ne?
E, uçmak için değil mi?
Uçmak için mi?
Evet, dur bir dakika. Şunu birazcık yükseltsene nasıl uçuyor diye. Oo arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Yürü.
Evet arkadaşlar. Bunun gibi bir şey olacak işte.
Yıldız çok güzel oldu. Bunu duvara asacağız.
Evet.
Bir T V aydınlatırız. İndir. İndir düşman.
Arkadaşlar sıkıldınız mı? Size bir gösteri yapayım. Gördünüz mü arkadaşlar?
Yarım saattir konuşamadı.
Şunu yapabilir misiniz?
Tek elim.
Bu şekilde.
Ben onu yapıyorum.
O.
Pardon. <laughs>
Acıdım birazcık.
Arkadaşlar şunu yapabilir misiniz peki?
Ama ben o öyle ben de yapıyorum.
Arkadaşlar bak önce bunu çevireceksiniz. Bakın. Bunu çevireceksiniz. Sonra bunu çevireceksiniz. Bir dakika. Allah. Elini çekmen lazımdı.
Öyle ben bile yapamıyorum.
Sen roketini tak, roketini.
Aha ben okudum takacağım. Canım sıkıldı.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar canım sıkıldıysa siz, size bu dersin. <laughs>
Arkadaşlar.
Abi
Eymen'i bitirirsek bunu duvara asacağız. Tamam, bittikten sonra tekrar görüşmek üzere. Eymen bunu biraz herhalde bayağı geç takacak. Duvara asma esnasında görüşmek üzere.
görüşmek üzere. Dur.
Yapıştırabildin mi?
Aa yanlış yere
Yapıştırabildin mi Eymen?
yapıştırdım. Tamamını yapıştırdım.
Bunları yapıştırdım.
Evet.
Şimdi şöyle bir düzeltme yapalım arkadaşlar.
Çok kötü yaptım. Bak.
Bir tane daha vereyim daha bant.
Düşecek mi buradan? Tam daha ver. Ver.
Of, elim çok yakışıyor benim.
Şimdi arkadaşlar şöyle düzeltme yapacağız.
Şöyle.
Yıldızlarımızı da şöyle düzeltelim. Aha, iki tane roket üst üste binmiş arkadaşlar.
Allah. Üç tane roket üst üste binmiş.
Hı hı. Roket roketi solluyor galiba.
<laughs> Roket roket aynı yerden gidiyor yalnız.
Şöyle yapalım.
Bir tanesi çarpışacak yalnız.
Hı hı.
Baksana. Çat. Çat.
Bir tane, bir tanesini deliğinde takmamış bak çocuklar arkadaşlar. Eymen bir tanesini takmış, bir tanesini takmamış.
Deli mi? Deli miyim ben? Herkes bana deli diyor. Deli mi deli miyim? Deli mi deli miyim? Ama şuraya bir tane daha yapıştırabilir miyim? Ben burayı düzelttim zaten. Başka bir şey kalmadı. Bence burası güzel olmadı mı?
Tamam.
Baksana. Burası çok güzel oldu. Bak buraya çıkartırsak duvarın rengi gidiyor. Bakın. Gördünüz mü?
Tamam, şöyle düzeltelim şöyle.
Arkadaşlar gösterdim ya duvarın rengi gidiyor diye.
Tamam.
Ben oraya düzelttim zaten.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası çok güzel oldu.
Nasıl oldu? yirmi üç Nisan etkinliğimiz hazırdır.
Güzel oldu. Baba, şuraya bir tane daha bant yapıştıralım.
Yeter yeter, düşmez o.
Lütfen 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 lütfen. Oraya iki bant yapıştır. Bay bay.